Maksat Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türkiye'nin yerli ve milli beş silahını inceleyeceğiz. beş numara M P T yetmiş altı Milli Piyade Tüfeği. dört nokta bir kilogram ağırlığına sahip olan M P T yetmiş altı altı yüz metreye kadar etkili atış yapabilmektedir. Dakikada altı yüz elli atım yapabilen M P T yetmiş altı yedi altmış iki çapında mermi kullanmaktadır. M P T yetmiş altı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin piyade tüfeği ihtiyacını karşılamak amacıyla Makina Kimya Endüstrisi tarafından üretilmiş bir silahtır. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılan Alman yapımı G üç silahının yerini alacaktır. dört numara Lazer güdümlü Cirit Füzesi. Roketsan tarafından tasarlanan aktif lazer güdümlü Cirit füzesi, sınıfının en uzun menzilli füzesi olarak rakiplerini geride bırakmaktadır. iki bin dört yılında geliştirilmeye başlanan Cirit füzesinin ilk testleri iki bin altı yılında yapılmıştır. Kısa zamanda Avrupa ve Orta Doğu ülkelerinin dikkatini çekmeyi başaran Cirit füzesinin iki bin on bir yılında seri üretime geçilip iki bin on iki yılının Mayıs ayında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ilk teslimi yapılmıştır. üç numara Atmaca Milli Gemi Savar Füzesi. Türkiye'nin ilk deniz füzesi olma özelliğini taşıyan Atmaca'nın yüz doksan kilometre menzile kadar atış yapabilmesi planlanıyor. Atmaca füzesi ilk olarak savaş yönetimi sistemi ile donatılan Milgem sınıfı korvetler ile Gabya sınıfı fırkateynlerde kullanılacaktır. Uzaktan hedef güncellemesi yapabilecek olan Atmaca'nın yalnızca gemiden gemiye değil karaya da atış yapabilmesi planlanıyor. iki numara Son Seyir Füzesi. Türk mühendisler tarafından tasarlanan ve üretimi milli imkanlarla yapılan Son füzesi, akıllı mühimmata sahip olmasından dolayı hedefini tam isabetle vurmaktadır. TÜBİTAK tarafından tasarlanıp Roketsan tarafından üretimi gerçekleştirilen Son füzesi, etkili harp başlığına ve duvar delici özelliğe sahiptir.
bir numara Boru on iki Keskin Nişancı Tüfeği. Jandarma Genel Komutanlığı ve Makina Kimya Endüstrisi tarafından üretilen Boru on iki, yüzde yüz Türk yapımı bir keskin nişancı tüfeğidir. yedi altmış iki çapında mermi kullanan Boru on iki, bin iki yüz metreye kadar etkili atış yapabilmektedir. Türkiye'nin yapmış olduğu ilk keskin nişancı tüfeği olan Boru on iki, beş yıllık bir çalışma sonucunda seri üretime geçmiştir. bin metreye kadar nokta atışı yapabilen Boru on iki, ülkemizin silahlı kuvvetlerinin yanı sıra bazı Avrupa ülkelerine de ihraç edilmektedir. Bu üstün mühendislik ürünü silah bin iki yüz metredeki hedefine bir buçuk saniyede ulaşmaktadır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.